Aslında İskilip doğal bir film platosu görünümündedir. Maalesef sinemanın ekonomik döngüsünden de gerekli ekonomik payı da alamıyor. Mesela bu gördüğünüz kaya mezarları dünyada eşine benzerine az rastlanır bir kaya mezarlarıdır. Ama bakımları yapılmamış. Biz bunları uzmanları getireceğiz. Uzmanlar eşliğinde bu bakımları, iç ve dış temizliklerini yaptıracağız, bakımlarını yaptıracağız buranın. Toprak altında kalmış kısımları da yine profesyonel ekiplerle yüzeye çıkartacağız. Bu bölge kapalı bir alan olacak. Hı hı. Aynı zamanda bölgenin içerisinde döneme ait, bu döneme ait canlandırmalar olacak ve hologram gösterileri olacak. İskilip halkı bunu ücretsiz olarak burada yararlanacak. Yani İskilip'in dışarıda duran ve İskilip'e gezmeye gelenlerimiz ücretsiz yararlanacak. İskilip'li olanlar ücretsiz yararlanacak. Ama dışarıdan turist olan, olarak gelenler için de küçücük bir ücret konulacak bunun içerisine. Büyük bir değerin içerisindeyiz. Maalesef pazarlayamadığımız için, tanıtımını yapamadığımız için dünyada bilen yok burayı. Evet. Dönemine uygun bir restorasyon çalışmasıyla birlikte çevrim içerisine alıp burayı hem bu değerlerimizi korumuş olacağız, aynı zamanda burayı İskilip turizmine de kazandırmış olacağız. Kaya Mezarları Açık Hava Müze projemizde değerlerimizi koruyup dünyaya tanıtacağız.